Merhaba arkadaşlar, ben Sordum.net'ten Tarkan Dost. Bu videomuzda sizlere güvenlik duvarı dediğimiz firewall üzerinden izin verilen uygulamalar listesini nasıl görebiliriz? Kısaca bunu izah etmeye çalışacağım. Bazen denemek için kurduğunuz bir uygulama ilk çalıştırıldığında güvenlik duvarı üzerinden izin vermeniz için bir uyarı penceresi çıkartır. Birçok kişi burada yazılanları okuma zahmetine bile girmez ve dip kısımda yer alan erişime izin ver butonuna tıklar. Çoğu durumda bir sorun teşkil etmese de bazı şüpheli yazılımlarda izin verilen bu ayarın tekrar kaldırılması gerekebilir. Ya da bilgisayarın başına oturttuğunuz bir çocuk rastgele indirdiği ve belki de bilgilerinizi çalan bir yazılıma kazara güvenlik duvarı üzerinden erişim izni vermiş olabilir. Güvenlik duvarı ile tüm izin verilen uygulamaların listesini nerede bulabiliriz ve bunların arasından şüpheli olanları varsa internete bağlanmalarını nasıl engelleyebiliriz? Kısaca bunu göstermeye çalışacağım. Bakın arkadaşlar, klavyemizdeki Windows ve R tuşlarına basıyorum ve Ctrl Firewall.cpl komutunu verip tamam butonuna tıklıyorum. Açılan ekranda sol üst köşede bir uygulamanın veya özelliğin Windows Defender güvenlik duvarını geçmesine izin ver kısmına tıklıyorum. Yeni açılan uygulamaların Windows Defender güvenlik duvarı üzerinden iletişim kurmasına izin ver başlığı altındaki ayarları değiştir kısmına tıklıyorum. Buraya tıklar tıklamaz editlemem için buradaki kutucukları aktif hale getirdi. Şimdi buradaki listeyi kontrol edeceğiz. Şüpheli bir şey varsa da güvenlik duvarı üzerinden internete bağlanmasını engellemek için tikini kaldıracağız. Bilmediğimiz bir şey varsa şurada ayrıntılara tıklamak gerekiyor. Fakat bazen bu ayrıntılar kısmı da pasif olabiliyor. Mesela ağ bulma ayrıntılar dediğimizde bu özellik bu bilgisayarın ağdaki diğer aygıtları bulmasına ve bu aygıtlar tarafından bulunmasına olanak verir. İşlev bulma, ana bilgisayarı, UPnP vesaire diye gidiyor. İşte arkadaşlar, üzerine tıkladığınızda ayrıntılarda herhangi bir şey yoksa, ayrıntılar silikse birazcık şüphelenmek gerekebilir. Mesela bir tane bulduk bile. Diag Track diyor. Hemen bunun Google'da ne olduğuna bakalım. Görüyorsunuz, sordum.net hemen ilk sırada çıktı. Windows'un teşhis ve izleme servisi olduğunu hemen buradan gördük. Demek ki ne yapacağız? Bunu tikini kaldıracağız ki internet üzerinden iletişim kurmasın. Bu neymiş? Gene bilgi vermedi. Google üzerinden aramak lazım. Şimdi Microsoft yapışkan notlar neden internet üzerinden evle iletişim kuruyor? Bu da ayrı bir soru işareti. Bunu da bir kaldıralım.
Experience Pack diyor. Ne alaka yani? Hiç alakası yok internetle bunun. Tamam, diğerleri uygun. İşte arkadaşlar bu şekilde istemediğiniz veya size şüpheli gelen uygulamaların tiklerini kaldırıp bunların internet üzerinden evle iletişim kurmalarını engelleyebilirsiniz. İşimiz bittikten sonra dip kısımdaki bakınız tamam butonuna tıklıyoruz ve böylece işlemi sonlandırıyoruz arkadaşlar. Gidip bir daha kontrol ettiğimizde görüyorsunuz tikini kaldırmıştık burada ve ayarlarımızın kaydedildiğini gördük. Evet arkadaşlar, bir kısa videomuzun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bizleri sosyal ağlarda takip etmeyi unutmayınız. Kanalımıza abone olur ve bildirimleri açarsanız memnun oluruz. Hepinize iyi günler dilerim.